Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. dört D işçi arkadaşlara bilgilendirme videolarına devam ediyoruz. Umarız faydamız dokunuyordur. Bu videoda da sizleri bilgilendireceğiz arkadaşlar. Bugün dördüncü T İ S toplantısının ardından birkaç yorum okuduk. İşçilerimiz maalesef durumu bilmediği için tepkilerini yanlış olduğunu belirtmek için aşağıdaki bilgilendirmeler yapılmıştır. Yazan adam mahlaslı işçi arkadaşlarımızın ve memurlar haber nokta com web sitesi olarak bu bilgilendirme yazısını sizlere sunuyoruz. Yazan adam kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı dahil kamuda yedi yüz bine yakın işçi çalışmakta ve bu işçilerin hepsi farklı kurumlarda ve farklı sendika üyeleridir. Aynı şekilde bu yedi yüz bin işçinin çalıştığı kurumların hepsi işveren sendikası TÜİS'e üyedir. yedi yüz bin işçiyi en çok işçi sayısı olan Türk İş temsil etmektedir. Bu sene Hak İş Konfederasyonu ile beraber hareket etme kararı almışlardır. Aynı şekilde çalıştığımız kurumlar işverenler temsil eden sendika da işveren sendikası TÜİS'tir. Özetle sözleşmede işçiyi işçi sendikası temsil ederken çalıştığımız kurumları veya iş yerlerini ise işveren sendikası TÜİS temsil eder. Kamuda çalışan yedi yüz bin işçinin sözleşmeleri farklı tarihlerde bitmektedir. Örnek veriyorum. Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı gibi kurumların sözleşmesi otuz bir Aralık iki bin yirmi ikide bitmiştir. Tarım ve Orman Bakanlığı Sözleşmesi yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihinde bitmiştir. Emniyet Genel Müdürlüğü Sözleşmesi yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihinde bitmiştir. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Sözleşmesi otuz bir Ağustos iki bin yirmi üçte bitecektir. Bundan dolayıdır ki Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı gibi sözleşmesinin otuz bir Aralık iki bin yirmi üçte bitmesi demek, bütün toplu sözleşmeler aynı tarihte bitiriyor anlamını taşımaz. Genel olarak Eylül ayına kadar zaman olduğunu söyleyebiliriz. Asgari ücret belirlenmesi otuz bir Ocak'a kadar olmak zorundadır. Devlet memurlarının toplu iş sözleşmesinin bitmesi Ağustos ayında ve bir ay içerisinde bitmesiyle ilgili madde var. Kamu çerçeve anlaşma protokolü ile ilgili herhangi bir kanun ile sabit bir anlaşma değildir. Sadece adından da anlaşılacağı üzere bir protokoldür. İşçi Sendikası kamu çerçeve protokolüne erken imzalaması isteği hep işveren sendikası tarafından kurumlarda çalışan sözleşmelerin ekseriyetinin bitmesini beklemektedir. Önümüzdeki hafta Bakan Vedat Bilgin de olacağı altıncı Kamu Çerçeve Protokolü görüşmesi yapılacaktır. İçeriden tüm bilgileri sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Kendi kurumlarınızın toplu iş sözleşmeleri bazılarında bitti, bazılarında bitmedi. Bakın burada örnekler verdik. Kendi hangi kurumda bu siz bu hangi işçiyseniz, hangi kurumda çalışıyorsanız arkadaşlar kendi kurumunuzun toplu iş sözleşmesinin bitip bitmediğini kendinizin bilmeniz gerekiyor. Çünkü kamuda onlarca kamu kurumu var. Farklı farklı hepsinin toplu iş sözleşmesi bitiş tarihleri farklı farklı. Ama genelde çoğunluk olarak söyleyebiliriz otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde bitti arkadaşlar. Büyük kurumlardan bahsediyorum. Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı gibi. Adalet Bakanlığı mesela yine aynı şekilde.
Bunların hepsi, bu kurumların hepsi arkadaşlar kamu çerçeve protokolünün imzalanmasını bekliyor. Kamu çerçeve protokolü imzalandıktan sonra hepsini teker teker kendi içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı, mesela Kopya Sendikası yetkili, Milli Eğitim Bakanlığı Kopya Sendikası toplu iş sözleşmesi imzalayacak arkadaşlar. Hepsini videolaştıracağız. Sağlık Bakanlığı'nda Öz Sağlık Öz Biyoloji Sendikası yetkili sendika, onun Sağlık Bakanlığı imzaladığı toplu iş sözleşmesini teker teker videolaştıracağız size. Tarım ve Orman Bakanlığı aynı şekilde, Emniyet Genel Müdürlüğü, Tapu ve Kadastro, Adalet Bakanlığı, hepsini teker teker videolaştıracağız. Önce hele bir şu kamu çerçeve protokolü bir bitsin. Görelim önümüzü arkadaşlar. Daha sonra hepsini videolaştıracağız. Arkanıza yaslanın, bildirimi açın, bizden videoları bekleyin. Ve bir de videonun altında bulunan Instagram sayfamızı tıklayın, takip edin arkadaşlar. Linki videonun altında var.